Hepinize Biz Bugün sizlerle birlikte
Merhabalar arkadaşlar. Maskeli kardeşler. Gözü kapalı resim çiziyoruz. Çizeceğimiz resmin görseli bu arkadaşlar. Ve biz bu görseli inceleyip geliyoruz. Arkadaşlar biz inceledik. Şimdi ise gözümüzü kapatıp bu görseli çizeceğiz. 2, 1, başla. Bitti arkadaşlar benimkisi. <gasps> Arkadaşlar ben çok acele ettiğim için.
Şöyle göster.
Ne? <laughs> Bitirdim ben arkadaşlar bu arada. Benimkisi böyle oldu. Biraz şu yağmur damlaları biraz kenara kaymış. Ama bulutun bence benzemiş. Şimdi abiminkine bakacağız.
Bir de böyle. Benimkisi de kötü oldu. Bir tarafı yamuk, bir tarafı şey. Kiminkisi daha güzelse yorumlarda buluşuruz.
Ve biz karar vereceğiz. Bence benimkisi daha güzel oldu.
Bakayım. Ravza sen benimkine bak ama bak fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf bu, fotoğraf bu, fotoğraf bu, fotoğrafa benzeyen en güzel bu.
Yani bu.
Bu normal şey, 3 çizim, bu daha çok benziyor. Bence ilk ben kazandım.
Bence bu daha çok benziyor.
1-0 bence. Ravza bak 1-0.
Hayır ben kazandım.
Bunun fotoğrafı daha güzel bak. Bu daha çok benzerlik olarak soruyorum.
Hayır.
Tam seninkisi güzel ama.
Tamam öyle olsun. Arkadaşlar yorumlarda buluşalım ama.
1-0.
Tamam.
1-0.
Arkadaşlar ikinci görselimiz ise bu. Biz bunu inceleyip geliyoruz. Arkadaşlar biz inceleyip geldik. Şimdi gözümüz kapalı bir şekilde çizeceğiz. Arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1. Bitti arkadaşlar benimkisi. Arkadaşlar abiminkisi de bitti.
Ben herhalde ben kazandım.
Ben neden bu kadar kötü çizdim? Bence hızlı çizdiğimden oluyor.
Çizme. Evet.
Ama bu sefer ben kazandım bu arada.
Önce bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce resim bu.
Ben kazandım.
Resim bu.
Evet arkadaşlar resim bu. Bence ben benzettim. Ben kazandım bu sefer, bana ne? Evet arkadaşlar şimdi ise görsellerimizi gösteriyoruz. Benim görselim böyle. Katladım şurayı öylesine. Böyle.
Benim görselimse böyle arkadaşlar. Böyle.
Ve çizeceğimiz görsel de buydu.
Yorumlarda sizlerle buluşalım. Kim daha iyi çizmiş söylersiniz.
Evet arkadaşlar.
Üçüncü fotoğrafımıza geçiyoruz. En zor olanı.
Evet.
Evet arkadaşlar, üçüncü fotoğrafımıza geçtik. En zor olanı. Fotoğrafımız bu.
Ve üçüncü görselimiz bu işte. Böyle bir şarap bardağı <laughs> öyle bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Biz görseli inceleyip geliyoruz. Sonra çizeceğiz. Evet arkadaşlar, bu görseli iyicene inceledik ve şimdi bunu çizeceğiz.
Evet arkadaşlar. Göster fotoğrafını.
Ben böyle bir görsel çizdim. Şurayı çizmeye çalışırken arkadaşlar, üstünden geçmeye çalışırken olmamıştır diye daha çok berbat <laughs> etmişim. Şimdi abiminkisi.
Evet arkadaşlar, benim fotoğraf bu. Fotoğrafı aç.
Fotoğrafı açıyorum arkadaşlar. Fotoğraf buydu.
En çok hangisi benzediyse kimin kazandığına siz karar verirsiniz. Yorumlarda mesajlarınızı bekliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Bizleri takip etmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bu videoların daha çok gelmesi için beğenin, abone olun. Aşağı kısımdaki abone ol tuşuna basın ve bizleri takip edin.
Evet arkadaşlar.
Herkese görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.